Merhaba arkadaşlar. Kütle, hacim, öz kütle sorularından e, bazılarını çözerek devam edeceğiz. En fazla karşılaştığımız soru tipleri. Aynı maddeden yapılmış homojen L küresi ile T küpü şekildeki gibi veriliyor. Kürenin yarıçapı altı santimetre, küpün bir ayrıtı ise on iki santimetre olduğuna göre küre ve küpün kütlelerinin oranı kaçtır? Şimdi altını çizmemiz gereken e, husus şurası. Aynı maddeden yapılmış. Bakın bu ifade önemli. Aynı maddeden yapılmış ne demek? Kütlelerin, e, öz kütleleri aynı demek. Yani bu iki maddenin de öz kütlesi aynı. Peki e, öz kütle formülü neydi? D eşittir M bölü V. Soruda bizden M'lerinin oranını istediği için, yani kütlelerin oranını istediği için biz burada M'yi çekiyoruz. M'yi çektiğimiz zaman bakın V çarpı D oluyor. Yani bir cismin hacmi ile öz kütlesini çarparsak kütlesi yapar. Bunun altını çiziyoruz. Çünkü soruda bizden hmm, kütlelerin oranını istediği için bize direkt e, kütle formülü gerekli. Şimdi devam ediyoruz. Bu iki cismin de kütlelerini bulacağız ve birbirine oranlayacağız. Kürenin yarıçapı altı santimetre, küpün ayrıtı ise on iki santimetre. Şimdi küreden başlayalım. E, M L diyoruz. M L eşittir. Kürenin hacmi neydi arkadaşlar? dört bölü üç pi R küp çarpı öz kütlesi. Pi'nin yerine de üç alıyoruz. dört bölü üç üç çarpı altının küpü. Bakın kürenin yarıçapı altı santimetre demiş. altının küpü çarpı D. Burada üçler birbirini götürüyor. Ve bunları hiç açmamıza gerek yok. Mesela altının küpünü bulmamıza gerek yok. Niye? Çünkü oran yapacağız. Dolayısıyla dört çarpı altının küpü D diyerek bunu burada bırakıyoruz. Yani bu kürenin kütlesi olmuş oldu. Şimdi gelelim e, dikdörtgenin aynı şekilde kütlesini bulmaya. Buna da M T diyoruz. M T. Şimdi e, küpün ayrıtı on iki santimetre. Küpün hacmi neydi arkadaşlar? A küp çarpı D. Yani tekrar bakın şuradaki şuradaki ifadeyi tekrar yazmadım. M çarpı M eşittir V çarpı T'yi tekrar yazmıyorum. Hacmi ile öz kütlesini çarpacağız. E, küpün hacmi A küp olduğu için A küp çarpı D diyerek yolumuza devam ediyoruz. Bu da on ikinin küpü çarpı D oluyor.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Bunları birbirine oranlayacağız. Yani M L bölü M T eşittir dört çarpı altının küpü. Arkadaşlar altının küpünü altı çarpı altı çarpı altı D diyebiliriz. Çünkü oran olduğu için bunu direkt sonucunu bulmadan yapmak daha kolay oluyor. M T'ye geldik. M T de on ikinin küpü, yani on iki çarpı on iki çarpı on iki D. D'ler birbirini götürdü. Şimdi altı ile on ikiler de birbirlerini götürecek. altı buradan gitti, on iki buradan, iki kaldı. altı on ikiyi götürdü, iki kaldı. altı on iki, iki kaldı. Yani geriye şu üstte bir dört kaldı. Burada da iki, iki, iki. Yani sekiz. iki, üç kere çarptığımız zaman sekiz oluyor. Bunun cevabı da ne oluyor? dört bölü sekiz. bir bölü iki diyerek sonuca ulaşmış oluyoruz. Yani B şıkkı bir bölü iki diyerek bu soruyu çözmüş oluyoruz. Evet, diğer soruya bakalım. Yani en çok e, önümüze gelecek soru tiplerinden bazılarını çözüyoruz. Yarıçapı iki santimetre olan küre, boyutları yirmi, sekiz ve on altı olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuya konulmak isteniyor. Buna göre kutu en fazla kaç adet küre alabilir? Şimdi arkadaşlar burada da hacimlerini bulmamıza gerek yok. Direkt e, çünkü aralarda boşluklar kaldığı için bunların hacimlerini bularak gitsek yanlış sonuca e, gideriz. Onun için burada direkt kutuya yerleştirme yaparak gideceğiz. Şimdi kürenin yarıçapı iki santimetre. Şuraya bir küre çizdiğimizi düşünün. Şöyle. E, yarıçapı iki ise çapı dört olmaz mı? Yani bu kutuda dört santimetrelik bir yer kaplar. Peki yirminin, yirminin içerisinde dört kaç tane sığar bu şekilde? Böyle beş tane sığar. Hemen yazıyorum beş tane ve daire içine alıyorum. Şimdi geldik sekiz santimetre olan kısma. Buraya da dört santimetre kaç tane sığar? iki tane sığar. Buraya da iki tane sığar diyoruz. Daire içerisine alıyoruz. Ee, on altı santimetre bakıyoruz. Üst üste kaç tane gelebilir böyle? on altının içerisinde dört kaç tane sığıyor? dört tane sığıyor. Bunlar, buraya da dört tane üst üste koyabiliriz. Daha sonra yapacağımız arkadaşlar bu daire içerisine aldığımız rakamları çarparak sonuca gideceğiz. Yani şuraya beş tane sığıyordu. Ee, enine yani sekizin olduğu yere iki tane sığıyordu. Üst üste de dört tane sığıyordu. O zaman Ee, sonucu nasıl bağlıyoruz? Bu bulduğumuz rakamları beş, iki ve dört. Bunları çarptığımız zaman beş kere iki on, dört kere on kırk diyerek cevabı buluyoruz. Yani e, bu prizmanın içerisine kırk tane küre sığar diyerek bitiriyoruz bu soruyu da. Evet. Diğer soruya bakalım. Boş bir kabın kütlesi yüz yirmi gram. Su ile tamamen doldurulunca iki yüz elli gram geliyor. Aynı kap sıvı ile doldurulup tartılınca altı yüz kırk gram geliyor. Buna göre sıvının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Bu da burada da arkadaşlar şekil çizerek soruyu çözmeye gidin. Mesela bir kap çiziyoruz. Boş kabın kütlesi yüz yirmi gram. Onu aklımızda tutacağız. İçerisine diyor ki suyla doldurulunca, tamamen suyla doldurulunca iki yüz elli gram geliyor. Yani şurayı tamamen suyla doldurduğumuz zaman iki yüz elli gram geliyor. O zaman hemen burada şunu çıkarmamız lazım. Kap yüz yirmi gramdı. İçerisine su koyduk, iki yüz elli gram geldi. O zaman iki yüz elliden arkadaşlar yüz yirmiyi çıkardığımız zaman ne oluyor? yüz otuz gram oluyor. Bu ne oluyor? Suyun kütlesi olmuş oluyor. yüz yirmi gram su. Şimdi suyun bir özelliği var. Bakın burada altında çizmişiz. Suyun öz kütlesi bir ne demek? Yani kütlesi ne kadarsa e, hacmi de o kadardır. Çünkü D eşittir M bölü V olduğu için bakın. Eğer M bölü V oranı bir ise bu ne demektir? M ile V birbirine eşittir. Yani suyun bir özelliği var. Suyun kütlesi ne kadarsa hacmi de o kadardır. O zaman yüz otuz gram su yüz otuz santimetre küp su yapıyor. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? O zaman şu kabın içerisinin hacmi, kabın içerisinin hacmi de ne olacak? yüz otuz santimetre küp olacak. Çünkü su kabın içerisine dolduruldu. O zaman kabın iç hacmi, yani içindeki hacmi ne olacak? yüz otuz santimetre küp olacak. Bunu buradan yakalamış olduk. Şimdi geliyoruz. Aynı kap sıvıyla doldurulunca, doldurulup tartılınca altı yüz kırk gram geliyor. Ee, tekrar kabı çiziyoruz. Tekrar kabı çizdik. Kabın e, kütlesi yüz yirmi gramdı. Bunu unutmuyoruz. İç hacmi de yüz otuz santimetre küptü. Şimdi aynı kap sıvıyla doldurulup tartılınca altı yüz kırk gram geliyor. O zaman altı yüz kırktan tekrar yüz yirmiyi çıkarıyoruz.
beş yüz yirmi yapıyor. Bu ne demek? Ee, içerisine konulan sıvının kütlesi demek. Çünkü yüz yirmi gram kabın ağırlığı, kabın kütlesi. Ee, toplam altı yüz kırk olduğuna göre altı yüz kırktan yüz yirmiyi kabın kütlesini çıkararak içerisine koyduğumuz sıvının kütlesini bulmuş oluyoruz. O zaman içerisine koyduğumuz sıvının kütlesi ne oluyor? beş yüz yirmi oluyor. Peki hacmi neydi? Kabın hacmiydi yüz otuz. Bakın şu yukarıda gösterdik. O zaman formülde yerine koyuyoruz. D eşittir M bölü V ise içerisine koyduğumuz sıvının kütlesi beş yüz yirmi. Ee, kabın boş o iç hacmi neydi? yüz otuz. beş yüz yirmiyi yüz otuza böldüğümüz zaman dört gram bölü santimetre küp oluyor. Bu ne oluyor? İçerisine koyduğumuz sıvının öz kütlesi olmuş oluyor ki cevap E şıkkı oluyor. Evet. Yani bunları düşünerek, e, tartarak yapmamız gerekiyor. E, su niçin veriliyor? Suyun öz kütlesi bir olduğundan dolayı suyun kütlesi ne kadarsa hacmi de o kadardır. Yani kabın iç hacmini bulmamıza yarıyor orası. O verdiği bölüm. yüz otuz. İçerisine koyduğumuz sıvının kütlesi de beş yüz yirmi olduğuna göre onları oranladığımız zaman neyi buluyoruz? Sıvının öz kütlesini bulmuş oluyoruz. Evet. Şimdi diğer bir soru var. O da kütlesi iki yüz gram olan silindir şeklindeki kaba L, M ve T sıvıları konulunca şekildeki gibi dengede kalıyor. L, M, T sıvılarının öz kütleleri sırasıyla üç virgül iki, iki ve bir virgül altıdır. Buna göre terazinin göstereceği değer kaç gramdır? Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da nasıl yapalım? Yine önce öz kütle formülümüzü yapıyoruz. D eşittir M bölü V. Bize burada ne lazım? M lazım. Yani kütle lazım. Onun için M eşittir V çarpı D'dir. Ee, öz kütleyi M bölü V bildiğimiz gibi kütleyi de V çarpı D olarak ezbere bilmemiz gerekiyor. Kütle eşittir V çarpı D. Yani hacim çarpı öz kütle. Bunu kullanarak yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bakalım. En aşağıdan başlıyoruz. L sıvısından başlıyoruz. Şöyle L, M ve T. Bunların kütlelerini bulacağız. Evet. Şimdi L'nin kütlesinden başlayalım. L'nin hacmi ne kadar? Bakın aşağıda görünüyor. yirmi santimetre küp. yirmi çarpı L'nin öz kütlesi. L'nin öz kütlesi bakın soruda vermiş üç virgül iki. Bunu çarptığımız zaman altmış dört yapıyor. altmış dört gram.
Peki. Şimdi M'ye geldik. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Burada görülen altmış e, M'nin hacmi değil. yüz T'nin hacmi değil. O aralardaki e, kısımları almamız gerekiyor. Yani yirmi santimetre küp L'nin hacmi, tamam. Niye? sıfır ile yirminin arası olduğu için. M'nin hacmi yirmi ile altmışın arası. Yani yirmi ile altmışın arasını M doldurduğu için hacmi ne oluyor? kırk oluyor. kırk çarpı M'nin öz kütlesi iki. Bakın burada soruda veriliyor. seksen gram da M oluyor. Şimdi geldik T'ye. T de arkadaşlar altmış ile yüzün arası. Yani kırk santimetre küp o da. Peki T'nin öz kütlesi ne kadardı? bir virgül altı. kırk ile bir virgül altıyı çarptığımız zaman o da altmış dört gram yapıyor. Bunların hepsini topladığımız zaman dört, dört, sekiz, on iki, sekiz daha yirmi, iki yüz sekiz gram ediyor. Peki cevap iki yüz sekiz mi? Hayır. Bir de kabın boş kütlesi vardı. Yani iki yüz. iki yüz de kabın kütlesini eklediğimiz zaman sonuca ulaşıyoruz. Yani terazi kaçı gösterecek? dört yüz sekizi gösterecek. Evet. Evet, son sorumuz. L ve M kaplarında sırasıyla üç V, V, V hacminde iki D ve altı D yoğunluklu sıvılar bulunmaktadır. L ve M kaplarındaki sıvılardan bir miktar alınarak T kabına konulduğunda üç kaptaki sıvı kütleleri eşit oluyor. Evet, buranın altını çiziyoruz. üç kaptaki sıvı kütleleri eşit oluyor. Buna göre T kabında oluşan karışımın hacmi kaç V'dir? Evet, şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Yine bunu da M'leri dediği için D eşittir M bölü V ise M buradan V çarpı D oluyor. Şimdi L kabının kütlesini buluyoruz. L'deki M ne kadar? E, V ne kadar? üç V. D'si ne kadar? iki D. Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Ee, bir cismin ya da bir sıvının hacmi ile öz kütlesini çarparsak kütlesini bulmuş oluruz. O zaman L kabına bakıyoruz. Hacmi üç V, öz kütlesi iki D. Çarptık ne oldu? altı V D yaptı. Şimdi M'ye geçtik.
M'nin hacmi V, M'nin öz kütlesi altı D. Bunları da çarptığımız zaman bu da altı V D yapıyor. Peki arkadaşlar, burada ne yapacağız? Bakın dikkat edin. Ee, toplam kütlemiz, şunların ikisini topladığımız zaman on iki V D yapıyor. Peki bu on iki V D'yi üç kaba eşit olarak bölmemiz gerekiyor. Çünkü e, üç kaptaki sıvı kütleleri eşit oluyor diyor. O zaman on ikiyi üçe böldüğümüz zaman her bir kapta dört V D olmayacak mı? Bakın üstteki kaplara yazıyorum. Yani dört V D bunda olacak. dört V D bunda olacak. Şu boş kapta da yine dört V D olacak. Ancak bu şekilde olursa üç kaptaki sıvıların kütleleri eşit olur. Peki bundan sonra nasıl devam edeceğiz? dört V D, dört V D diye ayırmamız gerekiyor. O zaman bakın şuna dikkat edin. İlk başta burada kaç vardı? altı V D vardı. Burada altı V D vardı. Burada da altı V D vardı. O zaman altı V D dört V D'ye düşmüşse bu L kabından ne kadar alınmış oluyor bu tarafa? iki V D alınmış oluyor. Yani altıdan iki çıkardık, dört kaldı. Diğer M'ye bakıyoruz. M'nin de ilk başta kütlesi altı V D'ydi. O zaman dört V D olması için bundan da iki V D buraya aktarmamız gerekiyor. Evet. iki V D, iki V D daha dört V D ediyor. Peki e, bize neyi soruyor? E, T kabında oluşan karışımın hacmini soruyor. Bu sefer arkadaşlar yine D formülünü yazıyorum. Bakın D eşittir M bölü V ise, yani bu aldığımız iki V D'lerin hacimleri ne kadar, onları bulmamız lazım. iki V D'ler neydi? Kütlelerdi. O zaman ilk kaba bakıyorum. D L'ye bakıyorum. D L'nin L kabındaki e, sıvının öz kütlesi ne kadar? iki D. Bakın üstte görünüyor. iki D. M ne kadardı? Oradan aldığımız kütle ne kadardı? iki V D idi. Bölü V bir diyoruz. Mesela buradan gelen sıvının hacmi ne kadardır? Buradan V biri çektiğimiz zaman iki V D'yi iki D'ye böldüğümüz zaman, yani iki V D bölü iki D. Bakın buradan V bir çektiğimi iki V D bölü iki D olur. İkiler birbirini götürdü. D'ler birbirini götürdü. V bir ne oldu? V oldu. Yani birinci kaptan aldığımız sıvının hacmi V kadardır. Şimdi aynı işlemi ikinci kaba yapacağız. İkinci kabın D bölü M'sini, D eşittir M bölü V'sini yapacağız. E, M kabına dikkat edin, ortadaki kaba. Öz kütlesi ne kadar? altı D. Peki bundan aldığımız sıvının kütlesi ne kadardı? iki V D idi.
iki V D bölü V iki. Buna da V iki diyelim. Şimdi V ikiyi bulmak için iki V D'yi altı D'ye bölmemiz gerekiyor. iki V D bölü altı D. Yani şurayı şuraya bölmemiz gerekiyor. Buradan da e, D'ler birbirini götürdü. iki ile altı sadeleşti. Yani V bölü üç kaldı. Peki o zaman demek ki T kabına T kabına V bölü üç bir de V aktardık. Bunların ikisini de arkadaşlar topladığımız zaman, evet, sonucu şuraya yapıyorum. V ile V bölü üçü toplarsak dört V bölü üç olur. Yani e, iki kaptan alıp T kabına koyduğumuz sıvıların hacimlerinin toplamı dört V bölü üç olur. Bu da bizi B şıkkına götürüyor. Cevabı bu şekilde bulmuş oluyoruz.